Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Ben daha önceki paylaşımlarda hanım dilendi, bey beğendi örneğin değişik şekillerde çalışmıştık. Kalpli örnek olarak iki renkli, dolgulu vesaire. Bugünkü paylaşımda bunların yarım motif nasıl örülüyor onu çalışacağız. Biz tek renkle çalışacağız bu videoda. Siz isterseniz aynı tekniği uygulayarak iki renkli veya dolgulusunu hazırlayabilirsiniz. Projelerinizi tamamlayabilmesi için bazen yarım örnek yani yarım motif ihtiyacı oluyor. Bugün o yarım motifini hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orta kalınlıkta bir ipim var. Tabi siz kendi projenize uygun olarak ip ve tığ numarasına da ona göre kullanacaksınız. İlk başta bir sihirli halka yapıyoruz ve sihirli halkayı bir düğümle sabitliyorum. Onun üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığım üzerine ip aldım ve halkanın içerisinde 1, 2, 3, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Burada eliniz gevşekse 2 tane zincir de çekebilirsiniz. Tam olarak motif, tam motifini örerken burada köşe dönüşlerde eğer 3 zincir çektiyseniz burada da 3 zincir çekin. Eğer köşe dönüşlerde 2 zincir çektiyseniz yarım motif hazırlarken de 2 zincirle devam edin arkadaşlar. Burada 3 zincir çekiyoruz. Pardon, 3 trabzan örüyoruz. Sonra bir zincir, sonra tığım üzerine ip alıyorum ve şu aynı sihirli halkanın içerisinde biraz çekerekten bir uzun trabzan yapıyorum. Çünkü motifimizin bu kısmını çok sıkıştırmak istemiyoruz. Böyle bozmasın diye böyle devam etsin. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz ve bakın tığımızın üzerine ip aldım. Şurada birinci yuva oluşmuş oluyor. Birinci yuvanın içerisinde 1, 2 ve 3 tane trabzan yaptım ikili. Sonra arada bir zincir, tekrar şu bizim köşemiz. Bunun içerisinde 3 tane trabzan yapıyoruz. Sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yeri tekrardan 1 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. Bir arada bir zincir. Hanım dilendi, bey beğendi motiflerde mutlaka aralarda çok fazla zincir çekmeyin arkadaşlar. Bir zincir yeterli. Bakın burada biz 4 zincirle çıkmıştık. Oraya, o yuvaya batıyorum ve burada tekrardan 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığım üzerine ip aldım ve bakın burada 4 tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3. Üçüncü zincir alttan üste saydığı zaman üçüncü zincirin içerisine batıyorum ve birazcık uzatarak ikili trabzan yapıyorum burada. Eliniz çok sıkıysa burada üçlü trabzan yapın. Sonra 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Motifimizi döndürüyoruz. Tığımız üzerine ip aldım ve bakın burada bir yuva oluşmuş oluyor. Bunun içerisinde tekrar bakın tığım üzerine ip aldım ve önce 2 ilmek, sonra kalan 2 ilmek olmak üzere ikili trabzan yaptım. Burada yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Bakın bir önceki sırada burada aradaki zincir bizim yuvamız. Burada tekrar üçlü trabzan yaparak motifimizi ilerleyeceğiz. Burada arada bir zincir, tekrar köşemize geldik ve burada aynı köşenin içerisinde 3 tane trabzan örüyoruz. Bakın şimdi bunu 3 zincirin mantığını söylemek istiyorum. Bakın bir zincir şöyle bir sıra olarak sayın. Bu bir zincir bu sıraya ait. İkinci zincir şuradan iki sıra. Bakın bir sıra böyle gidiyor, bir sıra böyle gidiyor. İki sıraya biraz daha böyle geliştirmek için, şey dursun diye, rahat böyle kasmaması için bir zincirde onun için pay bırakıyoruz.
Ve üçüncü zincirde şu sıra başlayacağız. Onu başlangıç noktamız olacak. O nedenle ben köşelerde 3 zincir çekmeye tercih ediyorum. Bakın üçüncü zincirde oldu. Bir bu sıranın bu bir köşeye ait bir zincir olsun. Bir zincirde yeni başlamış olduğumuz sıraya ait olmak üzere 3 tane zincir köşeye yaptım. Kare motif yaptığı zaman da ben köşelerde hep 3 zincir yapıyorum arkadaşlar. Aralarında hep bir zincir ve 3 trabzan, tekrar bir zincir ve bu yuvaya tekrar 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3 trabzandan sonra bir dahaki sıra için yuva yapacağız. Onun için bir zincir, tığım üzerine ip aldım. Tekrar 1, 2 ve 3. Üçüncü yere batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir yapıp aynı işlemi devam ediyorum arkadaşlar. Siz yarım motifinizi ne kadar büyüklükte isterseniz o kadar sıra olarak öreceksiniz. Mesela şurada baktığı zaman şu köşeye, pardon, şu köşeyi saydığı zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu alt bizim tam olarak yarısı olmuş oluyor. Diğer tarafta da 6 tane oluyor. Eğer 6 sıra örmüşseniz eğer burada da 1, 2, 3, 3 sıra daha öreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben sıra tamamladım. Bu ip kalın olduğu için ve bu ince olduğu için bu alt sıraydı. Bu 1, 2, 3, 4, 4 sırada buna aynı ebadı sahip oldu. Bu ip de sonradan sağlamlaştırıp keseceğiz. Sihirli halkamızı sıkıştırdık. Eğer ki bakın benim bu motifte boşluk yoktu. Bazı motiflerde ortasına zincirle başlıyoruz. Böyle boşluk oluyor. Eğer ki öyleyse o zaman 5 tane zincirle başlayacaksınız. O zaman ortasında şöyle bir boşluk oluşacak. Bu detayı da şey yapmayalım, atlamayalım arkadaşlar. Şurada bak boşluk var. Bunda yok. Motifte de bunda boşluk var. Bunda yok.
Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilsiniz, ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.